Aslında fırsatlara baktığımızda standartlar önemli bir başlıkta çıkıyor karşımıza. Maskeden oyuncağa, ayakkabıdan araca kadar dünya standartlarında üretim yapmak, dünya rekabetinde var olmak adına Türk sanayi için kritik önemde efendim. İhracatta gözümüz kulağımızken, özellikle üretim uzak doğudan Türkiye'ye kayarken sürdürülebilir bir büyüme için ne yapmalı konuşacağız. Zira bugün gördüğünüz gibi on dört Ekim Dünya Standartlar Günü. Bugün Türk Standartları Enstitüsü, Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti ortak finansmanıyla yürütmekte olduğu standartizasyon sisteminin geliştirilmesi ve farkındalığın artırılmasına yönelik teknik yardım projesi kapsamında uluslararası bir konferans düzenleniyor ve bu konferansta konuğumuz T S E Başkanı Profesör Doktor Adem Şahin. Adem Bey merhaba, N T V Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Şimdi on dört Ekim bugün önemli gün ve siz de bir konferansta bir araya geldiniz. Standart dediğimizde son derece önemli bir süreci yaşıyoruz. Çünkü dünyadaki rekabet koşullarına baktığımızda özellikle belli standartlarda olması Türk markalarının, sanayinin üretiminin güçlü olması anlamına da geliyor. Standartı ancak tutturabilen ve bunun üzerine katma değerli ihracat yapan ülkeler kazanabiliyor zira. Bu önemli günde nasıl söze başlayalım?
Efendim ben öncelikle yayın akışınız içerisinde böyle bir önemli güne zaman ayırdığınız için ve bize hitap etme imkanı verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de bahsettiğiniz üzere bugün on dört Ekim Dünya Standartlar Günü. Bugünün bizim açımızdan şöyle de bir önemi var. Dünya Standart Organizasyonu dediğimiz bugün yaklaşık yüz altmışın üzerinde ülkenin üye olduğu teşkilatın bin dokuz yüz altmış sekiz yılında başkanlığını yapan ve aynı zamanda Türk Standartları Enstitüsü'nün de o dönemki yönetim kurulu başkanı olan merhum Faruk Sünter Bey, Amerikan Standart Teşkilatı'nın, Amerika Birleşik Devletleri Standardizasyon Teşkilatı'nın ellinci kuruluş yıl dönümü münasebetiyle Washington'da yapılan bir toplantıya iştirak ediyor bin dokuz yüz altmış sekizde ve bu toplantıda dünyada bir günün, belirlenecek bir günün Dünya Standartlar Günü olarak kutlanmasını ve bu sayede standarttan etkilenme ihtimali olan bütün tarafların bundan haberdar olacağını, farkındalığın oluşacağını ve bütün mecraların, haberleşme mecralarının da o güne atfen destek vereceğini söylüyor. Ve ayrıca Bu talebini özellikle Birleşmiş Milletler'in de karargahının olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde dile getirmiş olmasının da kabulüyle ilgili, bu, bu konuya olumlu bakılmasıyla ilgili beklentisini güçlendirdiğini söylüyor. Ve nitekim Dünya Standart Organizasyonu bir yıl sonra on dört Ekim'i Dünya Standartlar Günü olarak kabul ediyor ve bin dokuz yüz yetmiş yılında Türkiye'de yapılan I S O Genel Kurulu'nda da bugün ilk defa Dünya Standartlar Günü olarak kutlanıyor. Ben bu vesileyle o dönemin başkanı ve bu günü Dünya Standartlar Günü olarak standart ailesine kazandıran merhum Faruk Sünter'e rahmetle anıyorum. Yani bizim açımızdan da önemli bir tarih olduğunu bu vesileyle ifade etmek istiyorum.
Başta da söyledim aslında, maskeden oyuncağa, ayakkabıdan otomobile standartlar geçerlidir aslında tüm dünyada. Biz bu konuda üretim dediğimizde KOBİ'den en büyük sanayi kuruluşlarına kadar standartlarda ne noktadayız ve bunun üretiminden denetimine nasıl işliyor sistem?
Efendim biz bugün dünyada standart hazırlayan bütün kuruluşların tam üyesiyiz. Bölgesel düzeyde de olsa, uluslararası düzeyde de olsa bunların tam üyesiyiz. Dolayısıyla dünyada hazırlanan standartlar ve özellikle Avrupa Birliği ile yaptığımız Gümrük Birliği Anlaşması sonrasında Avrupa Birliği'nde geliştirilen standartlar bizim Türk standartları olarak kabul ettiğimiz ve üretimde hayatın her alanında hangi alanı düzenliyorlarsa bir şekilde haberdar olduğumuz ve Türk standardı olarak kabul ettiğimiz standartlar. Ancak şunu özellikle belirtmek isterim. Standartlar zorunlu olan dokümanlar değil, standartlar ihtiyari olan dokümanlar. Dolayısıyla bu ihtiyari dokümanların zorunlu olarak uygulamaya konulup konulmayacağı meselesi yasal olarak bu konuda yetkisi olan kuruluşlara ait. Biz Türkiye olarak özellikle dünya ticaretine entegre olduğumuz ve dünya ticaretinin yüzde sekseninin standartlardan doğrudan etkilendiğini bildiğimiz bir ortamda e, gerek sanayicimiz olarak, gerekse KOBİ'lerimiz olarak, her ölçekteki işletmemiz olarak standartların son derece önemli olduğunun bilincindeyiz. Peki denetimi e, nedir diye sorarsanız, e, şayet bir standart ve e, bunun karşılığında e, Türk Standartları Enstitüsü'nden yapılmış bir belgelendirme var ise e, biz bu belgelendirmenin elbette ki e, kontrolünden ve denetiminden sorumluyuz.
E, şayet e, herhangi bir belgelendirme olmadığı halde bizim markamızı kullanmak suretiyle belgelendirme varmış gibi hareket edenlere e, bu haksız marka kullanımı dolayısıyla e, gerekli yaptırımları e, uygulamak durumundayız. Ama Türk Standartları Enstitüsü, tekraren söyleyeyim, e, standartları e, hazırlayan, hazırlayan mutfaklarda bulunan, onları Türk standardı haline getiren, ilgili tarafların haberdar olmasını sağlayan ama zorunlu uygulama alanını belirleyen bir kuruluş değil. Yani birinci kısımda varız ama ikinci kısım bizim e, ihtiyari olduğumuz bir alan olarak karşımızda duruyor.
T S E Başkanı Profesör Doktor Adem Şahin, teşekkürler değerli katılımınız için. Hemen